Herkese merhabalar sevgili dostlar. 2 Ağustos Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, şimdi İstanbul'da bizleri bekleyen 9 koşu var. Onlara geçeceğim fakat Elazığ tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Orada da 2 altılı için 2 tane tek verdik. Bir tanesi 2 altılıyı birden kapsıyor. O yüzden ilk altılıda 2 tane tekimiz var. İkinci altılıda bir tane tekimiz var diyebilirim. Evet, İstanbul'da arkadaşlar 9 koşulu programa başlayacağım fakat abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Dileyenler bize katıl üyesi olarak destek versinler. Teşekkürler butonundan da destek olabilirsiniz. Bunlar bizim için önemli. Bir de bildirim zilini açarsanız videolardan anında haberdar olup tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, 16 handikap 4 yukarı Araplar 1900 metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar ilk koşu. 7 safkanın iştirak edeceği bir koşu olacak. Bu koşu için start alan isimlerde 2 tane apranti biniyor. Diğerlerinde jokeyleri izleyeceğiz. Burada binen bu aprantilerin bindiklerinden bir tane safkanı size önereceğim arkadaşlar. 14 gün evvel 4. olan Berkant Gökçe ile bir numara Can Seklavi bu koşudaki ilk önerim. Daha sonra da Vedat Abiş'le birlikte Mili Bey 4 numara diyeceğim. Burayı iki safkanla geçmenizi tavsiye edeceğim arkadaşlar. 7 at olduğu için 2 at bence gayet uygun bir seçenek olur ama genişletme düşüncesi olan varsa 2 numara Ciğerdelen ve 3 numara Sülo Tercan'ı yazıp 4 ata kadar çıkabilirsiniz. Ben çok tavsiye etmiyorum ama her türlü bütçeniz uygunsa tabii ki yazıp burada rahatlayabilirsiniz. 1-4 yeterli, 2-3 ilave şeklinde burayı sıraladım arkadaşlar. İkinci koşuya gelelim. Şart 4-3 çıkar İngilizler 1200 metrede sentetik pistte start alacaklar arkadaşlar. Katsu çok uzun bir aranın ardından burada start alacak. Onda ayakları düz bassın diyelim. Neredeyse bir yıl oldu. 7 safkanın start alacağı koşuda burada en tecrübeli isimlerden birisi olarak gözüküyor diyebilirim. Bu koşuda arkadaşlar benim bir favorim ve tekim var. Bir numara Panagia Gökhan Kocakaya ile birlikte benim tekim olacak. Çok bariz bir tek. Katsu burada formda geliyor olsaydı iki atı birden yazıp geçerdik ama Katsu uzun arayla geldiği için burada onu önermeyeceğim açıkçası. Daha şu anda yarış görmüş olan, bu yıl 4 yarış koşmuş olan Panagia bir numara Gökhan Kocakaya ile birlikte benim sizlere naçizane tavsiyem ve tekim olacak diyebilirim arkadaşlar. Evet, ikincilik için burada konuşmak gerekirse kısa mesafe olduğu için Katsu %100 performansını sergileyemese de ikinciliği alabilecek bir at arkadaşlar. Bu yüzden bir arkası 3 sıralı ikili oynamanızı tavsiye ederim. Burada Katsu'da da zaten öyle herhangi bir apranti vesaire de değil, bir de Vedat Abiş biniyor. Onun için atın da birazcık en azından yeterli düzeyde hazır olduğunu tahmin edebiliriz. Panagia'ya koşmasaydı burada Katsu'yu da tek verirdik. Hiç sorun olmazdı diye düşünüyorum. O yüzden bir arkası 3 burada sıralı ikili önerim bulunmakta sizlere arkadaşlar.
Geçelim. Burada bir sonraki koşu 3. koşu şart 5 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim pist yarışı. 8 safkan start alıyor. Favorim 7 numara Ak Filozof Gökhan Kocakaya ile birlikte arkadaşlar. Daha sonra Vedat Aviş ile 8 numara Kayıp Prens ile devam ediyorum. Hemen ardından 1 numara Akınay Mehmet Akyavuz'la birlikte Davidan Ekürisi safkanını burada sizlere önereceğim. Daha fazla at istiyorsanız tamamen tercihi size bırakıyorum bu yarışta arkadaşlar. 7, 8, 1, 3 safkanlı bir oyun önerim bulunmakta. Geri kalan atlar yazmak isterseniz yazın. Çünkü burada gerek Cidalı, işte gerek Ser Şövalye, işte Bahadır, Mataracı, Lordum fark etmez. Birbirlerine yakın düzeyde gördüğüm safkanlar arkadaşlar. Burada 7, 8, 1, 3 safkanlı önerim bulunmakta. Dördüncü koşu 17 handikap 3 yukarı İngilizler 2200 metre sentetik pist yarışı 9 safkan start alacak arkadaşlar. Bu koşuda Gökhan Kocakaya ile devam ediyorum yine. 17 gün evvel 3. olan 2 numara Cool Star ilk önerim. Daha sonra Mehmet Kaya ile Real Patek 3 numaralı safkanla devam ediyorum. Hemen ardından 1 numara Steelman Sadık Altay ile birlikte Apprentice ile burada start alacak. Galibiyete yine yakın gördüğüm isimlerden birisi. Ve son olarak arkadaşlar burada Vedat Aviş ile birlikte Tefo Bey 4 numaralı safkana da şans vereceğim. O da yine galibiyet için aday isimlerden birisi olarak gözüküyor. Yani bu koşu öyle bir koşu ki favori sıralaması yapsak hemen hemen 1'den 9'a kadar böyle bir gidiş var gibi gözüküyor yani. Tam handikap puanına uygun yani bir handikap yarışı. Büyük bir sürpriz beklemediğim için burada beklediğim favori isimlerden geleceğini düşünüyorum. Sıralamam 2-3-1-4 arkadaşlar. 4 safkan veriyorum. Bence 4'ünü de yazın. Hiç yani şey yapmayın. Burada risk almayın. Beşinci koşuya geldim. Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1200 metre sentetik pist yarışı olacak arkadaşlar. 10 safkan start alıyor. Hışman Çizik'le birlikte Marie Curie 5 numarayla başlıyorum. Leonera 4 numaralı safkan Leonera Gökhan Kocakaya ile birlikte ikinci önerimdir. Daha sonra Halis Karataş'la Terrubia 9 numara ki kendi safkanı bu safkan. Bu isme şans veriyorum. Hemen ardından Mehmet Kaya ile Tesoro 10 numaralı safkanı söylüyorum. Son olarak fazladan at yazmak isteyenler Bella Mi Amore 1 numaralı safkan Eray Çizik'le birlikte Kurtar Ekürüsü safkanı da deneyebilirsiniz. Burada ekürüye güveniyorsanız eğer böyle bir tercihte de bulunabilirsiniz. Sıralamam arkadaşlar bu koşu için 4, 5, 9, 10 isteyenler 1 numara ilave şeklinde oluştu. Evet, Yarış Atı Yetiştiricileri Derneği koşusu arkadaşlar. Kısa vade 7, 4 yaşlı Araplar burada start alıyor. 2200 metrede sentetik pistte izleyeceğiz arkadaşlar safkanları bu yarışta. Burada arkadaşlar 6 safkan olacak. Baktığımızda burada arkadaşlar 6 safkan içerisinde bizim favori size göstereceğimiz safkan 2 numara Kapriz'dir. Onu bir kere söyleyeyim. 2 yarıştır kazanan bir isim olmasıyla birlikte.
Burada tabii başka bir isim düşünüyorsanız tercih size kalmış ama ben 2 numaranın kazanmasını bekliyorum. Halis Karataş'la birlikte burada tek olarak sizlere önereceğim safkan olacaktır. Bu arada yarışın adını galiba şey olması lazım tabii ismi. Yarış Atı Antrenörleri ve Yetiştiricileri Derneği, öyle olması lazım. Galiba orada antrenörleri eksik söyledim bir tane A'yı. Şimdi hatırladım, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi 2 numara Kapriz'i burada tek veriyorum. Rakip hanesinde burada gördüğüm özel bir rakip olmadığı için sıralı ikili veremeyeceğim. Herhangi bir at ikinciliği alabilir. Kapriz iyi koştuğu takdirde ki dış start istemiş, en dış kulvarı çekmiş 3 tane at istemesine rağmen 2 numara Kapriz kazanır diyorum. Bununla birlikte ilk altılıda 2 tane tekimiz oldu. Tercih size kalmış. İsteyen 2 tekli oyun yapsın. Bir sürü at yazabileceğiniz yerler verdim. Biliyorsunuz ki fazladan at söyledim bütün diğer ayaklara. Yazarsanız onları daha fazla atla birlikte güzel de iki tekli bir altılıda yapmış olursunuz. Aksi takdirde 2 numara Kapriz'i de sadece tek bırakabilirsiniz. 7. koşu Nuri Dürüst koşusu, kısa vade altı dişi 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik pist yarışı olacak arkadaşlar. 7 safkan start alıyor. 1 numara My Pretty Girl Mehmet Kaya ile birlikte ki kendi safkanı biliyorsunuz. Burada benim favorimdir. 8 gün evvel 3. olan safkan. Hemen ardından bu koşuda arkadaşlar ikinci olarak söylemek istediğim isim Halis Karataş'la Magic Flute 5 numara. Ondan sonra burada arkadaşlar 3. safkanım 4 numara Operasyon. Hemen ardından 3 numara Anares ve 2 numara Steel Queen'de yazılıp 5 ata kadar da çıkabilirsiniz. Sıralama olarak veriyorum. İsteyen 5 atı da yazmış olur. İsteyen daha az yazar. 1, 5, 4, 3, 2 şeklinde arkadaşlar burayı sıraladım. 8. koşuya geliyorum. Şart 4 dişilere mahsus 4 yukarı Araplar 1600 metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda Hışman Çizik'le birlikte Gebze Güzeli 28 gün evvel yarış gördüğü koşuda 5. elde etti. Bu yarışta daha iyi koşmasını bekliyorum. 5 numara Gebze Güzeli ile başlıyorum. Hemen ardından tek çarem 1 numara 2 yarıştır ikinci gelen bir safkan olması itibariyle bu koşuda öneriyorum. Son olarak Gökhan Kocakaya ile Tek Aşkım 3 numarayı sizlere önereceğim. 49 gün evvel 5. elde etmişti. Bu yıl henüz fazla yarış koşamadı ama bu yarışta daha iyi koşmasını bekliyorum. Yani orayı arkadaşlar söyleyeyim yine de 5-1-3 arkadaşlar. 5-1-3 yaptık. 9. koşuya gelelim. Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1200 metre sentetik pist yarışı. 10 safkan start alıyor. Favorim bu koşu için arkadaşlar sizlere önereceğim ilk safkan Pekerim 8 numara Gökhan Kocakaya ile birlikte ve 10 numara Timeless İlker Soyat'la birlikte arkadaşlar burada İzzet Aksoy'un sahibi olduğu safkan 24 gün evvel ikincilik elde etmişti. Burada da sizlere önerim olacak arkadaşlar. Hemen ardından Vedat Abiş'le Sisterna Basilica, Duygu Fatura'nın sahibi olduğu safkan ve Kurtele Körüsü'nden bir isim Eray Çizik'le Cosmic Girl 3 numarayı sizlere önereceğim. Kozmodemyanskaya çok uzun süredir böyle yarışıyor ediyor. Yani 5 yarıştır tabelada sürekli bir galibiyete yaklaşıyor ediyor ama bir türlü o galibiyet gelmedi. İsteyenler 5 numarayı da yazabilir burada arkadaşlar diyebilirim.
Evet, bu şekilde bir tercihimiz oldu. 8, 10 öncelikli olmakla beraber arkadaşlar arkasından 2 numarayı, 3 numarayı ve 5 numarayı da değerlendirmeye alabilirsiniz arkadaşlar bu koşuda diyorum. Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. 9 koşu geride kaldı. Teklerimizi hatırlatalım. 6. koşu 2 numara Kapris tek dedik. İkinci koşuda da 1 numara Panagia'yı tek olarak verdik. Elazığ tahminleri kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Dilerseniz onu da seyredebilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone değilsek abone olmayı ve tabii ki videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Dileyenler bize katılıyorsa olarak veya teşekkürler butonundan tıklayarak da destekte bulunabilirler diyorum arkadaşlar. Bir de bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.